Yetersizim ben. Kendi mevcut halini yetersiz görmeyi bırakabilirsin. Nasıl mı? Zar zor geçiniyorsun. Şu şu arkadaşına bak. Adam nerelere kadar geldi. Kim bilir ne kadar kazanıyor. Sen de böyle dur, hiç hareket etme. Koşuyor gibi yap ama hiç sonuç yok. Beceriksiz. Bugünkü fotoğrafını tarafsız bir gözle çekmeyi öğrenebilirsin. Gerçekten neye özlem duyuyorsun? Ne istiyorsun? Gerekli adımların neler bulabilirsin. Ama önce ilk önce kendinin bugünkü haliyle arkadaş olacaksın. Gerçekten tamamlaman gerekiyor diye düşündüğün konuları seçip önceliklendirip tamamlayabileceksin. Ben de bugüne kadar kat ettiğim bütün mesafeyi tartarken hep eksiklerimi görüyordum. Başarabildiğim kadarını değil, kaçırdıklarımı düşünüyorum ve kendime de sevdiklerime de bu eksik kalanları anlatıyordum. Sonra farklı araçlar kullanarak kendimle birlikte çalıştım. Bir de gördüm ki kendime çok haksızlık yapmışım. Görüşlerine çok değer verdiğim dostlarımdan duyduğum, benim güçlü yönlerimi anlatan cümlelerde bile tarafsız yorum yapmıyor. Beni mutlu etmek için böyle konuşuyor diyordum. Hadi canım oradan diyordum. Ben bu kadar güçlü bir adam mıyım? Sonra sonra anladım ki güçlü yanlarımı küçük görmeye alışkanlık haline getirmişim. Hem kendime karşı dürüst olmayı hem de yiğidin hakkını vermeyi zamanla öğrendim. Sen de yapabilirsin.